Merhaba sevgili hanımlar, Semanin Elisi Dunyasi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bugünkü video çalışmamda sizlere çok güzel örgü başlama tekniği anlatacağım. Şöyle bir tane ben çalıştım. Lila rengimle, bir tane de sarı ipimle çalıştım. İkisi de aynı model. Sadece buradaki lila rengime bir sıra arka taraftan ters sıra örerek ön yüze düz ilmek düşmesi için böyle ördüm bunu. Bunu da sadece modelimi örerek tamamladım. Bu model arkadaşlar çok güzel. İstediğiniz örgü etek uçlarında, yeleklerde, yazlık bluzlarınızda, bebek örgülerinizin yakalarında, etek uçlarında rahatlıkla kullanabileceğiniz çok güzel bir başlama tekniği. Çok da güzel arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle çok da kolay. Şimdi isterseniz hemen anlatımına geçelim. Şöyle bırakayım bunları. Şişim 4 numara. İpimde Nako Elite Baby. Lastik başlama tekniği arkadaşlar. Bu tekniğimizi hırkanızın yakasına ya da etek ucuna kaç ilmek başlayacaksanız o kadar ilmek başlayarak öreceksiniz. Şimdi ilmeklerimi ben atıyorum. Bunları 20 ilmek üzerine atmıştım. Şimdi yine şişime 20 ilmek atarak örmeye başlıyorum. Şöyle ilmeğimi atıyorum, ilk ilmeğimi. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. İpimi buraya düğümlüyorum. Bu şekilde 20 tane ilmeğimizi attık. Şimdi Arka sırama geçerek ilk ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde şimdi bir ilmek örüp bir ilmek artıracağız arkadaşlar. Bu aradaki boşluktan bakın şu ara yerden araya girmeden sadece şu ipimi şişimi alta indirerek şu şekilde bakın ilmeğimi aldım, yukarı çıktım. Bir ilmeğimi örüyorum. Tekrar bakın bu arada alttan şişimi atarak alta ilmeğimi alıp yukarı çıkıyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Yani bir ilmek örüyoruz, bir ilmek artırıyoruz. Bir ilmek ördüm, bir ilmek yine ilmek artırdım. Bir ilmek ördüm, bir ilmek artırdım. Bir ilmek ördüm, bir ilmek artırdım. Yani ilmeğimiz attığımız ilmek sayısının iki katına çıkıyor. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek ördüm, bir ilmek artırdım. Bir ilmek ördüm, bir ilmek artırdım. Bir ilmek ördüm, bir ilmek artırdım. Bu şekilde örerek sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bir ilmek ördüm. Son ilmeğimi de artırıyorum. Son ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Bakın arkadaşlar bu şekilde oldu ilk sıramız. Şimdi arka sıramıza dönüyoruz yine. Arka sıramda da bir ilmeğimi örüyorum. Bakın burada ilmeğimizi boş almıştık. Bu ilmeğimizi yine ipimizi ön tarafa alarak şu arkadan ilmeğimi bakın boş alıyorum. Ördüğüm ilmeğimi yine örüyorum. Şişimize boşaldığımız ilmeğimizi ipimizi ön tarafa alarak boşalıyoruz. Bir ilmeğimizi örüyoruz. Bir ilmeğimizi boşalıyoruz. Bir ilmeğimizi örüyoruz. Ters örgü örecekmiş gibi. Yani şöyle ters öreceğiz ama örmeden ters örgü örer gibi ilmeğimizi boşalıyoruz. Bir ilmeğimizi düz örüyoruz. Bir ilmeğimizi tersten boşalıyoruz. Bir ilmeğimizi düz örüyoruz. Bu şekilde bu sıramızı da böyle tamamlıyoruz.
Tersten boşal, bir ilmek düz ör. İpimiz ön tarafta bakın. İlmeğimizi boşalıyoruz tersten, bir ilmek düz örüyoruz. İpimiz önde, ilmeğimizi ters olarak boşalıyoruz. İlmeğimizi düz örüyoruz. İpimiz önde, ilmeğimizi ters alıyoruz. Bir ilmeğimizi düz örüyoruz. Son ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Bakın ilmeklerimiz çift çift oldu. Bu şekilde. Şimdi yine arka sırama dönüyorum. İlmeğimi örüyorum, bir ilmeğimi. Bakın bu boşaldığımız ilmeğimizle yanındaki ördüğümüz düz ilmeğimizi düz ilmek olarak ikisini birlikte örüyoruz. Boşaldığımız ilmeğimizle burada arka sırada düz örmüştük. Bu sıraya ters olarak düştü. İkisini birlikte yine düz ilmek olarak örüyoruz. Boşaldığımız ilmeğimizle düz ördüğümüz ilmeğimizi ikisini birlikte örüyoruz. Boşaldığımız ilmeğimizle ördüğümüz ilmeğimizin ikisini birlikte örüyoruz. Bu şekilde bu sıramızda bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Hem çok güzel hem de çok zevkli örülüyor. Hem de örgülerin etek ucuna, yakasına çok güzel yakışan bir başlama tekniği. 2 ilmeği bir, 2 ilmeği bir. Bakın ilmeklerimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. 2 ilmeği bir, 2 ilmeği bir, 2 ilmeğimizi de birlikte örerek sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Modelime bir sırada arka sıradan düz ilmek örerek arkadaşlar, bakın arka sıramda bir sıra, bir sırada ön sırada düz ilmek örerek bu modelimin de üzerine haroşa yaptım. Bunun üzerine de bir sıra ters ilmekler örerek düz ilmekler yapmıştım. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz çok güzel, çok da zevkli örülüyor. Bunu da sadece ilmeklerimi aynı ilmeğe düşürerek modelimi bitirerek böyle bu şekilde bıraktım. İstediğiniz şekilde örerek örgülerinizin etek uçlarına, yakalarına, battaniye kenarına, yazlık bluzlarınıza, her çeşit örgülerinizde arkadaşlar kullanabilirsiniz.
Bu şekilde benim bugünkü videom buraya kadardı arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Ben çok severek ve zevkle ördüm arkadaşlar. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yaparak kanalıma abone olarak bana verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlerin sayesinde 6000 aboneye kadar ulaştım. İnşallah hep birlikte daha yukarılara çıkacağız. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.